Migros T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğum uzman diyetisyen Profesör Doktor Murat Baş. Onunla birlikte Mantı-Ye'nin bohça mantısından harika bir tarif yapacağız sizlere. Ama öncesinde hemen malzemelerini saymak istiyorum. Daha sonra sözü diyetisyenimize bırakacağım. Malzemelerimizde e, salata yapacağız e, mantımızın yanına. Bu mantımızın yanına yaptığımız salatanın içerisinde de rokamız var, maydanozumuz var, taze nanemiz, marulumuz olacak ve tabii ki de e, limonla onu e, soslandıracağız. Limon ve zeytinyağıyla soslandıracağız. Mantımızı yapabilmek için de sarımsağımız, zeytinyağımız, mantı-Ye'nin bohça mantısı, salçamız ve üzeri içinde taze baharatlarımız ve yoğurdumuz mevcut. Şimdi sözü e, diyetisyenimize bırakıyorum. Ben o sırada hemen tarifi hazırlayacağım.
Teşekkür ederim. Ben öncelikle aslında şunu söylemek istiyorum. Ee, Türk mutfak kültürü içerisinde bulunan lezzetlere sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum ee, Halil Bey.
Ben şimdi hemen tarifime geçiyorum. Ama o sırada da size şeyi sormak istiyorum. Şimdi bu mantıdan vazgeçemiyoruz. Peki diyetlerde mantı yenilebilir mi?
Evet, aslında diyetlerde artık biz yasak kelimesini hiç kullanmıyoruz. Yasaklar değil de porsiyon kontrolünden ve ne sıklıkla tüketilmesi gerektiğinden bahsetmek gerekiyor aslında. Ma- mantının, estağfurullah lütfen, mantının bu halini aslında biraz daha, bir tık daha dengeleyebilmek için bugün farkındaysanız ben size e, Halil Usta işte e, nohut da eklesek dedim.
Ben bu sırada çok pardon hemen şöyle bir yağım kızdı.
Ve siz de e, nohut ilave edilmiş bir mantı yapacaksınız bugün bize. Farkındaysanız yanına da salata yapalım dedim size.
Evet.
Çünkü mantı zaten tahıl grubunu bize temsil edecek. Nohut bize aslında protein kaynağı olduğu için bitkisel bir kaynak olarak et grubunu temsil edecek. E, süt grubundan zaten yoğurdumuz var. O zaman eksik kalan sebzeydi. Sebzeyi de salatayla tamamladığımızda aslında dengeli bir öğün sağlamış olacağız. Son yıllarda hep benim tabağım diye bir modelden yola çıkarak hastalarımıza ya da sağlıklı kişilere de aslında bu şekilde eğitimler veriyoruz. Tabağımızın yarısının, yani her öğünde aslında tabağımızın yarısının sebzelerden oluşması gerekiyor. Dörtte birlik kısmına protein kaynaklarımızı, dörtte birlik kısmına tahıl kaynaklarımızı ve ilave olarak da süt kaynaklarımızı yerleştirdiğimizde aslında sağlıklı bir beslenme tabağı elde etmiş oluyoruz. Biz şu anda onu yapacağız aslında sizinle.
Süper ya. Yani diyette mantı gerçekten e, <laughs> benim için özellikle en sevdiğim yemeklerden biri olduğu için söylüyorum.
Ya aslında şu anda Halil Bey şöyle bir şey var.
Çok önemli.
Yani işte herkes farklı bir diyet modelini e, takip edip hızlı bir şekilde kilo vermeye çalışıyor. İşte bunun içinde ketojenik diyet dediğimiz tamamen karbonhidrat kaynaklarının e, uzaklaştırıldığı diyet yöntemleri de var ama hem sağlıklı değil hem de sürdürülebilir değil. O yüzden de tahıllar bizim için olmazsa olmaz kaynaklardan, temel kaynaklardan bir tanesi. Çünkü vücut enerji üretmek için karbonhidratları kullanıyor ve karbonhidrat kaynaklarından da tahıllar biliyorsunuz bize sağlıyor. İşte baklagiller bize sağlıyor.
E, o yüzden de e, o dengeyi yakaladığımız sürece hiçbir şeyi yemeyeceğiz diye bir kavram asla yok. Dediğim gibi yani mantı bu anlamda hem e, her eve e, giren bir e, ürün olarak bence e, çok değerli, hem de tahıl grubunun en iyi temsilcilerinden biri olduğu için çok değerli.
O zaman mantımızı ekleyelim mi?
Tamamdır.
Şöyle hemen içerisine yavaşça ekliyorum. Aslında ne yediğimiz değil de daha çok nasıl, ne kadar nasıl yediğimiz önemli değil mi?
Kesinlikle. Şimdi şöyle bir şey. Bir dilim baklava yerseniz hem keyif alırsınız ondan sonra, hem e, sevdiğiniz bir lezzeti kendi bedeninizde hissetmiş olursunuz. Ama bir tepsi baklava yerseniz bunun ne size <laughs> faydası var <laughs> ne de başkasına faydası var.
Facia. <laughs>
Yani e, o yüzden de denge beslenmedeki en önemli iş. Yani yasak değil, dengeyi sağlamak önemli. E, ben e, çocuklarım da çok sevdiği için biz mantıyı çok kullanıyoruz evde. Ve e, bu şekilde e, aslında mantıyı farklı kombinasyonlara e, çekerek e, çok değişik lezzetler elde edebiliyorsunuz.
Bir sorum daha olacak. Peki böyle bir ürün, yani böyle bir yemek yediğimiz zaman günün hangi saatinde, ne zaman yemeliyiz?
Öğle ya da akşam hiç fark etmez. Ee, yani saatin hiçbir önemi yok. Ya daha doğrusu öğünün hiçbir önemi yok. Ee, öğlen yemeğinde de mantı yiyebilirsiniz. Akşam yemeğinde de mantı yiyebilirsiniz. Ee, ben tercihen akşam yemeğinde ana yemek olarak aslında tercih ederim ama öğlenleyin yesem ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ee, gene o da bizim için bir ana öğünlerden bir tanesi. O yüzden de öğün e, farkı yok benim için, benim açımdan yok yani.
Tamamdır. Peki bir şey daha soracağım şimdi.
Tabii ki.
Mantıyı yedik mesela, atıyorum öğle yemeğinde biz mantı yedik. Ee, akşam yemeğinde daha mı hafif yemeliyiz yoksa nasıl denge sağlamak lazım?
Tercih, tercihen evet. Yani eğer tabii ki burada kahvaltıda ne yaptığınız da önemli. Yani kahvaltıda mükellef bir kahvaltı yaptıysanız, öğlen de eğer mantı içeren bir öğün tükettiyseniz akşama biraz daha böyle sebze yemeğiyle geçirmek ya da salataya eklenmiş işte gene böyle nohut gibi, peynir gibi ya da işte e, balık gibi bir ekleme yaparak daha hafif bir lezzetle e, sonlandırmak günü daha mantıklı. E, o yüzden de aslında hangi eğer akşam mantı yeme gibi planınız önceden belliyse o zaman öğleni bu şekilde hafif geçirip akşama e, daha fazla kalori miktarı bırakmak mantıklı olur.
Süper. O zaman ben şimdi mantıyı e, haşlamak için kenara alalım.
Tamamdır.
Ondan sonra salatamıza geçelim.
Tamamdır.
Şimdi mantımız orada haşlanırken yanına salata yapıyoruz. Peki yanına neden salata yapıyoruz? Onu bir sorayım.
Ee, aslında işte o beslen, dengeli beslenme tabağındaki şu anda sebze kısmımız eksik. Çünkü mantının içerisinde bir miktar soğan var ama o hani sebze e, porsiyonumuzu karşılayacak kadar bir e, miktar değil. E, nohut da dediğim gibi et grubunu temsil edecek bize, yani protein kaynağını temsil edecek. O yüzden de salatayla aslında o tabağımızın diğer kalan yarısını şu anda e, sizinle tamamlıyor olacağız.
Süper. O zaman başlayalım.
Şimdi burada e, mantımızın içerisinde biz nohut kullanacağız. Peki nohutu mantının içine kullanmaktansa nohutla ilgili böyle bir nohutu kullandığımız ana maddesi nohut olan bir salata yapsak nasıl olur?
Kesinlikle çok doğru olur. Yani hiç fark etmez aslında. Çünkü bizim nohutu burada kullanmamızdaki amaç o bahsettiğim amino asit dengesini sağlamak için. Yani protein dengesini sağlamak için. O nedenle de ister nohutu mantının içerisinde kullanın, ister nohutu salatanın içerisinde kullanın. İsterseniz nohuttan humus yapın ve humus olarak tüketin. Hiç fark etmez. Amaç burada bakliyat ekleyerek o protein dengesini sağlamak.
Sağlayabilmek.
Evet.
Şimdi salatamızı burada hazırladık güzelce. Mantımız orada haşlanırken size mantının haşlanması ile ilgili bir soru soracağım. Ne kadar haşlamalıyız?
Eğer çok fazla uzun süre haşlarsanız e, sindirimi daha kolay olur. Yani ne demek istiyorum? Sindirimi kolay olduğu için de kana geçme, yani e, sonuçta bütün karbonhidratlar kana glikoz dediğimiz molekülle geçiyorlar. Hani kan şekeri deriz ya. Kan şekerinin e, daha yavaş bir şekilde, daha dengeli bir şekilde yükselmesini sağlamak için e, hamur işlerini çok fazla haşlamamak gerekiyor. Çok fazla haşlanırsa, haşlarsanız hemen sindirime karışır ve hemen e, karıştığı için de karbonhidratlar kana daha çabuk geçer ve kan şekerinin o düzenli hareketi daha dalgalı bir şekilde ilerlemeye başlar. Bu yüzden de e, hani e, yerken e, o hamur tadını almayacak şekilde aynen dişe gelir kıvamda e, haşlamak en mantıklısı.
Hafif dişe gelir kıvamda. Süper. Tuzla ilgili bir soru soracağım. Mesela ben hep tuzu en son eklerim. Ee, bunun da e, şeylerini verirsiniz, böyle triklerini verirseniz süper olur.
Tamam. Şimdi aslında özellikle salata gibi e, sebze ürünlerinde mutlaka zaten tuzu ve işte bütün e, koyacağınız salata sosunu sonradan koymanız gerekiyor. Çünkü sebzeler özellikle limonun asitliğiyle, tuzun o, o su çıkarma özelliğiyle hemen mayışmaya başlarlar. O dirilikleri kaybolur. Yemeklerde eğer yemeğin içerisine işlemesini istediğiniz bir tuz varsa, mesela şimdi nohuta sonradan tuz atarsanız e, nohutun içerisine o tuzun işlemesi çok mümkün olmaz. Mantıda tabii ki bir miktar tuz var şimdi. Çünkü içindeki malzemede ya da hamurunda mutlaka bir miktar tuz vardır. O yüzden de mantıya tuzu böyle inmeye yakın, indirmeye yakın beş dakika öncesinde atabiliriz. Herhangi bir sıkıntı olmaz.
Şimdi mantımız da burada pişmeye yakın artık. İçerisine hemen haşlanmış nohutumuzu ekleyeceğiz. Eğer sizin haşlanmış nohutunuz yoksa bu şekilde hazır. Nohutu önceden hazırlamanızı tavsiye ederim. Şimdi şöyle hemen paketimizi açtık.
Evet, aslında e, nohutu önceden haşlayıp buzdolabında ya da daha su derin dondurucuda e, saklıyor da olabilir izleyicilerimiz. Ben konserve nohutu çok kullanıyorum ya da konserve e, Meksika fasulyesi gibi bakliyatları hani hazır pratik olması açısından çok kullanıyorum. E, o yüzden de mutlaka önceden tabii ki eğer yoksa hazırlamaları gerekiyor.
Tamam, o zaman biz servise geçelim mi?
Tamamdır.
Biz servise geçiyoruz.
Şimdi biz böyle güzelce e, tabaklarımıza yerleştirdik. Hemen üzerine biraz yoğurt ekliyoruz değil mi?
Evet. Aha. Yani kişiler yoğurt isterse yoğurt eklesinler, isterlerse ama mantıyı zaten yoğurtla yemek bir adettir. Bazıları sarımsaklı, bazıları sarımsaksız tercih edebiliyorlar. Ee, dediğim gibi buradaki amacımız aslında e, beslenme planındaki öğle ya da akşam yemeğindeki tabağımızdaki bütün besin gruplarını sağlamak. E, işte salatamızdan sebzemizi sağladık, mantımızın e, tahıl grubu olduğu için e, tahıl grubunu sağladık. Mantının içindeki et ve beraberinde bitkisel protein olarak nohutla yine et grubumuzu sağladık. E, üzerindeki yoğurtla da aslında e, süt grubunu sağlamış olduk. Bundan sonra ne yapacak kişi? Bundan sonra bir saat sonra falan bir meyve tüketip aslında günü kapatmış olacak.
Hı hı, süper. Şimdi ben üzerine biraz da şöyle hemen nane ekliyorum.
Kesinlikle mantı nanesiz olmaz. Harika bir tabak oldu.
Değil mi? Şimdi artık salatamızın sosları kaldı. Salatamızın sosları neden en son kattığımızı bir tekrardan hatırlatalım isterseniz.
Evet. Evet, eğer salatayı soslarını da önceden katarsanız o özellikle marul gibi yeşil yapraklı sebzelerin gevrekliğini kaybederiz. Neden? Çünkü limon asit olduğu için beraberinde tuz da besinlerin yapısındaki suyu açığa çıkardığı için o gevreklik kaybolur. Yerken böyle daha böyle işte ezilmiş gibi görünümlü bir havaya bürünür. O yüzden de en son servis etmeden önce koymak her zaman için en iyisidir.
Çok iyi.
Ellerinize sağlık. Çok güzel oldu.
Afiyet olsun, ne demek.
Sağ ol.
<laughs> O zaman tadına geçelim mi?
Tamamdır valla, merakla bekliyorum.
<laughs>
Harika olmuş.
Bu tam şey böyle bizim Türk işi mantı yani gerçekten.
Ama o nohutla mantının lezzetinin uyumu hakikaten çok güzel. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun, ne demek. Sizin de ellerinize sağlık. Değerli bilgileriniz için de çok teşekkürler. Bugün Migros T V mutfağında Mantı-Ye'nin bohça mantısıyla sizlere harika bir mantı hazırladık. Yanına da salata eşlik ediyor. Bu değerli bilgileri ve bu tarifi için Profesör Doktor Murat Baş'a çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Ben çok teşekkür ederim.
Nefis tarifler, değerli bilgiler ve daha fazlası için Migros T V YouTube kanalını takip edip bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.